Kardeşim havalar sıcak. Dükkana falan da gelen giden yok. Bari biraz oyun oynamaya çalışayım ya. Oyun oynamayı da beceremiyorum ama baktım en basit oyunu buldum. Ben on. Ben on mu? Nasıl bir oyun bu? Bakayım öğrenebilecek miyim? Daha tuşları bilmiyorum ya. Ulan örümcek çocuk. Ulan örümcek çocuk. Beni bazen alıştırdım böyle oyunlara var ya. Şimdi de boş zamanlarımda ben de çaktırmadan oyun oynuyorum ha. Bugün örümcek çocuk yok. Oyna, bu oyunu iyice öğreneyim de o gelince böyle onunla kapışalım bakalım. <laughs> Bak bak dön. Bak seni öldürürüm ha. Dön yere. Bak pardon ben dönüyorum değil mi ya? Şu taşlar, şu taşlara zıplayacağım galiba. Bak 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 az önce öldürdüm bir tane daha geliyor ya. Hıt! Uzak dur. Uzak dur benden. Aa şunu seçeyim bakayım. Bu ne böyle ya? Pa- panda gibi, penguen gibi bir şey. Şu yeşil şey ne? Zehir mi acaba? Alsam mı almasam mı? Ee, almam lazım herhalde. Önüme çıktığına göre. <laughs> Kardeşim benim oynayacağımı da levye falan verseydiniz böyle araba tamir ederken. Ay bak gene çıktı bir tane önüme. Bu duvar duvar kaçamıyorum kaçamıyorum. Seni kaç defa öldürüyorum hala önüme çıkıyor ya. Kardeşim bu duvar da ne kadar yüksek ya. Zıplayamıyorum. Bu tuşu kaç defa basmam lazım. Şöyle geriye gideyim bakayım. Yo olmadı ya. Of. Sıkıştım kaldım buraya. Hah. Bak geri düştüm. Çekil. Ağzını açmış beni bekliyor yemek için ya. Kerataya bak. Dur. Aman. Aman aman ateş ateş. Oo, Allah'ım öldüm. Öldüm. Yuh yani ha. O kadar yolu bedava mı geldim ben ya? Bak. Öldür öldür bitmiyor bunlar da kardeşim. Nasıl bir şey bunlar ya? Yok ya ben bu oyunu başaramayacağım ya. Bu oyunu başaramayacağım. Lan bir müşteri gelse de bıraksam şu oyunu bari be. <laughs> Kaç günden beri araba tamiri falan işler kesat. Ya bu kadar kötü bir sezon olur mu ya? Bütün işler kesat kardeşim. Dur. Değiştireyim bakayım. Vay. Bu ne ya? Ahtapot. Ahtapot oldum. Ahtapotun burada ne işi var şimdi? Dur. Yok. Ahtapotluk bir iş yok burada. Dur gene şu bu pan, panda gibi. Nedir ya bu? Vah. Sen o kadar şişko olursan tabii zıplayamazsın. Bak şimdi. Dur dur şunu döneyim geri öldüreyim şunu. Aşağıda beni bekliyor ya şimdi. Ağzını açmış beni bekliyor. Senin kafanı gözünü dağıtırım bak.
Nereye gideceğim burada ne? Ee, buradan da geri... Nereye gitsem acaba? Yo, burada bekleyeyim. Aşağıda zaten beni bekleyen bir canavar var. <laughs> Var o canavar burada dükkanda olsa var ya, onun levyeyi kafasını indirmiştim şimdiye kadar. <laughs> Oh biraz dinleneyim bre. Oh, zıpla zıpla. Aha dur şu sarı şeyi alayım dur. Ne bu acaba? Bu. Hop. Hop. Hoppa. <laughs> Buraya geçebilecek miyiz bakalım? Ay arkadaş çürük. Ya çürük taşa basmışız ya. Of be, gene geri aldı beni en başa ya. Lan nasıl bir oyun bu arkadaş? En baş aldı beni gene ya. Şunu var ya, senin kafanın ay, al sana işte. Al bak nasıl öldürdüm seni. Hop zıpladım. Zıpla, zıpla, zıpla. Al onu aşağı atla hadi. Atla aşağı. Oo, aşağıda bak gene canavar beni bekliyor. <laughs> Al bakayım. Şimdi biraz alıştım. Ay canavar, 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 canavar. Hoppa, kurtardık paçayı. Kurtardık paçayı. <laughs> Ana yerden ateş fışkırıyor. <laughs> Şimdi var ya bunu kızarmış tavuğa çevirir ben ha. Dikkatli olmam lazım. Dur. Dur çıksın. Tamam şimdi zıplayayım. Hop. Dur bakalım. Hoppa. Daha zıplayayım. Hop. <laughs> Bu da ne ya böyle? Bu kardeşimiz de kim? Bak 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 tırtıl mı lan? Şimdi nasıl canavar? Bak gel bak gel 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 gel. Bu nasıl bir oyunmuş böyle ya? Hop hop. Evet ne diyor? Warning Minefield ahead. Ne demek acaba bu? Use the wheel to detect. Neyse okey diyelim, boş ver. Devam edelim. Oo, bastığım yerden ateş çıkıyor bak. Dur ejderhayı öldüreceğim dur. Ejderha mı bu? Ejderha yavrusu. Gel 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 gel. Al sana al sana. Al. Al. Bana ateş mi açıyor o? Oo. Don't give up diyor. Ne demek acaba? Play again. Level bir. Allah'ım ya. Ne bu? Gene baştan. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Of. Çıldırtmayın beni. Çıldırtmayın beni.
Hep başa döndürüyorlar beni. Hep başa beni dönüyor. Hile yapıyorsunuz, hile yapıyorsunuz. Gördüğüm yerde öldüreceğim. Vay, bu canavarı öldürdüğüm zaman iki yüz puan veriyorlar galiba bana. Yukarıda değişiyor. Al. yüz elli puan alıyormuşum o. Neyse onu alınca. Hoppa hoppa. Hadi. Oo, gene öldüm Allah'ım ya Rabbim, gene öldüm. Gene öldüm. Gene başa. Of, şu minibüsle mi gitseydim acaba ya? Daha mı iyi olurdu? Bu defa fena gidiyorum ha. İnşallah ölmem. Kaçma kaçma, gel bakayım, sen, senden biraz puan almam lazım. Gel bakayım gel. Gel. Yakalayamadı beni canavar, görüyor musun? Gerçi yakalasa ne yapacak? Onu tekme tokat dövüyorum. Yüz... Ano! Anam! Anam! Gene, gene öldüm, gene öldüm, gene öldüm. Of ya, of ya. <laughs> Allah ısırdı beni bir kere. Bir kere ısırdı, bacağımdan ısırdı. Of. Ay gene ısırdı bak, gene ısırdı. Çakala bak, çakala bak. Bacağıma saldırıyor, bacağıma. Biliyor tabi bacağımdan sıçradığımı. Sıçrayamayayım diye beni bacağımdan ısırıyor. Zıplayayım, hop. Şu ateşten bu defa seri bir şekilde geçmem lazım. Vallahi haşlanmış, pardon kızarmış tavuğa çevirir beni var ya bu ateş bir düşersem. Dur ben yukarı çıkayım. Oy gene düştüm. Ne kadar çürük yapmışsınız kardeşim ya. Oyun yapıyorsunuz, çürük yapıyorsunuz. Ay, ay tırtıl. Döneyim bir de şunu öldüreyim, biraz puan alırım bakayım. Kaç puan alacağım? Kaçma, gel buraya, gel buraya. Oo, bayağı puan aldım ha. Ha dur bakayım. Ne diyor burada? Use wielding'ine to swimming to on branches. Allah Allah. Ok tuşlarıyla diyor. Şeye dön. Ha, ahtapota dön. Oradan dala tutun, salın saldır kendini diyor. Dur bakayım ha, no, tamam. Dur, olmadı. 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 Bir daha tutayım bakayım. Bir daha tutayım. Hop. Heh, şimdi oh ne güzel sallanıyorum böyle be. <laughs> Keşke dükkanda da ara sıra böyle ahtapot olsam. Hoppa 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 hoppa. Bak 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 gene şu ejderha ateş ediyor bana. Beni yakacak güya. Beni yakacak. Çekil önümden, çekil. Çok fena geliyorum bu defa. Çok fena geliyorum bu defa. Çıkmayın önüme. Sizin var ya gözünüzü gözünüzü çıkartırım bak. Kör ederim sizi. Alayım şunu da. Oo ne diyor? Waterfall Jolt. Ne ya? Su mu geldi diyor. Ana ben yüzmeyi de bilmiyormuşum. Vallahi düşersem ölürüm ha.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Az kaldı ya galiba. Oh, şunu da alayım, şu yeşili de alayım. Bomba. <laughs> Oh. üç bin yedi yüz puanım oldu. Süper, süper. üç bin sekiz yüz elli. Aha, aşağıda kırmızı çizgi yanıyor. Ne yapacağız? Tehlike var, tehlike var. Tehlike mi var? Bakalım. Şunu öldürsem de öyle gideyim. Seni öldüreceğim. Ha, puan alacağım. Oo, beş bin elli puanım oldu. <laughs> Ana ne oldu? Ana level biri geçtik mi, ne yaptık? Ona canavarlar gitgide büyüyor. Şuna bak. Öldürebilecek miyim bunu acaba? Şuna bak şuna. Vur. Kendini koruyor. Bak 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 bak. Ay ateş ediyor bana, ateş ediyor. Nasıl öldürdüm beni ya? Oh. Oh yeter ya. Yeter bu kadar, yeter. Yeter.